Değerli dostlar merhabalar. Bizlerin ekonomisini anlattığım EKONOMİBİZ kanalına hoş geldiniz. Tarım dışı istihdam verisi sonrasında piyasalarda oluşan fiyatlamaları tabii bu vesileyle genel piyasalara bakacağız. Ne oluyor ne bitiyor onu değerlendireceğiz ama tarım dışı istihdam vesile oluyor bu yayınımıza. Ben başlarken sizlerden ricam yayınlarımızı beğenmeyi ve yorumlarla destek olmayı ihmal etmeyin diye buradan da not geçelim. Evet, şöyle bir piyasalar tarafında evvela tarım dışı istihdamı yorumlayalım. Tarım dışı istihdam cephesinde beklentilerden yukarıda geldi. kırk sekiz bin açıklanmış. Önceki altmış altı bin bekleniyormuş. Şimdi yüz otuz bin açıklanmış. Yani beklenti çarpı iki. İşsizlik oranları ise açıkçası hani zaten bir önceki veri dört nokta dört gelmesi bekleniyormuş. yüzde dört nokta dört, dört nokta üçe düşmüş. Yani veri aslında biraz birbirini nötrlemeye çalışmış desek çok da yanlış olmaz. Ortalama saatlik gelirlerde de bir miktar artış var. Ama o da çok kayda değer değil. Yani burada aslında piyasa görmek istediğini görür ama tarım dışı istihdam verisini görmek ve bunun çok beklenti üzerinde olduğunu görmek açıkçası daha kıymetli. Gelen veri akışları sonrasında F E D'den Haziran'da en erken beklenen faiz indirim beklentisi de yavaş yavaş Temmuz'a doğru kaymaya başlamış diye notumuzu geçelim. Evet, bunlara paralel olarak evet, dolar endeksi şöyle bir hani doksan sekizler üzeri birazcık ivme, yüz buçuklar üzerine çıkmadan da aşağıda doksan beş doksan altı, yukarıda yüz, bu rampa içerisinde oyalanır durur. Yani piyasanın ana gündemlerinden biri dolar değil. Altın. Altında önemli bir durum oldu. Onu bir göstermek istiyorum. Altın cephesinde şurada bir takip ettiğim beş bin yüz on yedi seviyesi var. Bakın şurası turuncu bölgemiz beş bin yüz on üç mü oluyor? beş bin yüz on üç, beş bin yüz on yedi buralar. Buraya bir iğne geldi. Buradan bir miktar satışlar var. dört bin dokuz yüz altmış aşağısına sarkmadıkça şimdilik problem yok. Şu beş bin yüz on üçler üzerinde ise kapanış yapabilmesi kıymetlidir ki biraz ilave hareket edebilsin. Halihazırda oralara bir iğne attı. Daha evvel de gelen düşüşler buralara gelen iğneler sonrasında oldu. Onun için beş bin yüz on üç üzerine yerleşmedikçe dikkat etmek lazım. Önümüzdeki saatlerde altının, gümüşün performansına bir tekrar bakmak lazım. Bu kısa vadeli iş yapanlar için söylüyorum. Yoksa uzun vadeli iş yapanlar için öyle sürekli harala gürele altın ne oldu, gümüş ne oldu bakmanın çok büyük bir anlamı yok. Ama kısa vadeli iş yapanlar şöyle bir A B D piyasalarının oturduğunu görmesi lazım. Şöyle bir birkaç saat sonra tekrar değerlendirmek aslında daha sağlıklı bir sonuç almayı beraberinde getirir. Normalde şu veriye, veriye ilişkin baktığım zaman genel değerlendirmem veri doğrudan doğruya aslında borsalar için, piyasalar açısından faiz indirimleri konusunda biraz öteleme ihtiyacı doğurabilecek bir veri ki beklentiler Temmuz'a doğru kaymış işte söylediğim gibi. O tarz bir vaziyet normal şartlarda evet biraz negatif etkiler. Yani piyasa oturduğunda negatif etkilemesi beklenir. Ama altın gümüş fiyatları sadece buna bağlı değil. Bir yandan da işsizlik tarafının da halen daha iş gücü piyasasının gayet canlı olması ve işsizlik verilerinin de güzel seyretmesi şöyle baktığım zaman borsalara yaramış bile diyebiliriz.
Kripto varlıklar ne yapıyor? Kripto varlıklar veri sonrasında biraz gerilemede altmış yedi bin yedi yüz seviyelerinde, Ethereum'da negatif bölgede, Bitcoin'de negatif bölgede. Yani burada, e, tepki hareketliliklerine bile oynamayı düşünmediğim için hala negatif takip ediyorum. Evet, şöyle bir teknik değerlendirmeler yapalım. beş bin yüz on üç üzerine çıkmadan altına dikkat dedik. beş bin dokuz yüz altmış aşağısına sarkıyorsa, şu dört bin dokuz yüz altmış aşağısına sarkıyorsa problem olur dedik. Şimdilik takip rotamız bu şekilde. Buradan gelen veri akışı çok altını besleyecek türden bir veri akışı değil. Daha da yukarıya doğru çıkmıştı altın ama şimdilik bu beş bin yüz on üçlerde zorlanma var. Gümüş seksen beş dolarlarda yetmiş dokuz doları önceleyen bakış açımızda takip ediyor. Ve şurada bakın yirmi günlük fiyat hareketli ortalaması daha evvel de bir yoklandı. Hatta biraz üzerine doğru çıktı. seksen altı nokta yetmiş altı dolar ve şu bölgedeki doksan bir doksan üç dolar bandı. seksen altı yetmiş altı üzerinde doksan bir doksan üç buralar halen daha direnç görevi görebilecek bölgeler. seksen yedi dolar takriben üzerinde günlük kapanışlar gelmeli ki biraz buralardan toparlıyor mu acaba diye düşünelim. Asya piyasalarında talebin zayıflaması daha sakin bir seyre işaret eder genellikle ama dediğim gibi yetmiş dokuz stopla izleyebilirsiniz. yetmiş dokuz stop bölgesi olarak güzel bir bölge. Altında da çok yakın takip ediyorsanız dört bin dokuz yüz altmış bandı stop için uygun. beş bin yüz on üç üzerinde günlük bir kalış biraz ilave bir beş bin üç yüz hareketi bile çıkarabilir diye bakacağımız bir seviye olur. Gümüşte ise seksen yedi üzerinde doksan üç doksan dört buralar makul görünen seviyelere dönüşü verir. Evet, gümüş de böyle. Altına baktık, gümüşe baktık. A B D borsaları cephesinde biraz sevimli karşıladılar veriyi ilk etapta. yedi binin üzerine çıkan, yedi bin, yedi bin otuz buralar üzerine çıkan bir S and P beş yüz görmedikçe böyle çok da cüretkar takip etmiyorum piyasa tarafını. Onu da söyleyeyim. Hala hani bir aşağı bir yukarı tam altı bin dokuz yüz seksenlerde şimdilik akışa baktığımız zaman. Bir de Bitcoin'e bakalım. Bitcoin'de görüntüler nasıl, onu da bir değerlendirmesini yapalım. Evet, Bitcoin cephesine baktığımız zaman bakın şurası bizim direnç dediğimiz alan adı yetmiş dört bin altı yüz. Gelemedi bile oraya kadar. Şu altmış sekiz altı yüzler aşağısında bir fiyatlama seyri içerisine girerse bir daha şu elli dokuz binde elli yedi bin liraya doğru gelir mi diye bakılır. Yukarı yönlü hareketlenmelerde ise yetmiş dört yetmiş yedi kanalı sert bir bölge olacaktır. Yani kriptolarda negatif bakış açılarımızı korumaya devam ediyoruz. Hani burada büyük bir fırsat var, hadi buyurun gelin alalım şeklinde bakmama bakış açımı halen daha Bitcoin'de de devam ettirtiyorum arkadaşlar. Evet, bunu da söylemiş olduk. Şöyle bir de bir Borsa İstanbul'a da bir merhaba diyelim. Borsa İstanbul'da vaziyetler nasıl? Borsa on üç bin dört yüz ile on dört bin arasında sıkıştı. Şimdi bu sıkışmayı birkaç tipte yorumlamak mümkün. Şimdi bir teknik analiz, küçük bir mini bir teknik analiz resitali de olsun. Onu da göstereyim size. Şimdi buna bayrak demek de mümkündür. Şöyle baktığınız zaman bakın on dört bin ile on üç bin dört yüz arasında sıkışan, filama yapan bir, e, borsa görmek de mümkün. Burada baktığınız zaman burada on dört binler üzerine çıktığı zaman şuradaki hani yapmış olduğu filama boyu kadar tekrar yukarı doğru gider mi diye hesap etmek de mümkün. Ama şöyle bakmak da mümkün. Mesela iki saatlik trendlerle baktığınız zaman iki saatlik trendler bize diyor ki T L bazlı olarak çok büyük bir sıkıntım yok zannediyor. Türk lirası bazlı olarak baktığımız zaman on üç bin yedi yüzler üzerinde kaldıkça güzel. on dört bin üzerine doğru çıkabilmesi ise evet biraz daha pozitif bakmamızı sağlar. Dolar bazlı trend ise başka bir şey söylüyor. Bakın dolar bazlı trend siz beni diyor kırdınız. iki yüz doksan dolardan ben üç yüz yirmi dolara kadar gittim. Sonra bu trend bozuldu. üç yüz yedi dolarda destek bulup tekrar bu trende girmeye çalıştım ama şimdi beceremiyorum. üç yüz yirmi dolar, üç yüz yirmi bir dolar üzerine çıkmadan, yani takriben piyasa on dört bin üzerine çıkmadan yeni ciddi bir risk iştahı göremeyebilirsiniz diyor. Diye notumuzu ekleyelim. Yani burada on dört bin sahası üzerinde kapanışlar görmeden dikkatli olmakta fayda var. Şimdilik teknik yapıda da bir bozulma yok. Birkaç şirket öne çıkarmıştık. Mesela Turkcell yine öne çıkardığımız borsayı sırtlayabilecek şirketler diye anlattık. yüz on sekiz bin, yüz on sekiz seksen dedik, hatta bir operatör var dedik, böyle bilinmeyen numara merkezi. yüz on sekiz seksen üzerine çıktığı zaman ilk istasyon şu yüz yirmi üç lira doksan kuruş olabilir dedik. Bak oraya doğru da gidiyor. Aşağıdan beri anlatıyorum. Turkcell cephesinde fena bir görüntü yok. Güzel. Bu da bir takım paralar kazandırıyor. Bak yüzde dört hareket yapmış. yüz yirmi üç lira doksan kuruş üzerine çıkabilirse devam etmesini bekleriz. Yani bu yüz yirmi dört yüz yirmi beş falan arada önemli bir bölge. Aşabilirse on dört bin üzerinde bir endeks görüyorsak buradaki yatayda oluşan sıkışma ve yukarı yönlü kırılımda bir yüz otuz üç hareketinde tetikleyebilir. Şimdilik takibe değer. Yüz on sekiz seksen üzerinde kapanışların devam etmesini isteriz. Telekom, Telekom cephesi ise biraz korkuttu, ürküttü ama şu altmış altı altmış yedi liraları falan bozmadı. Kısa vadeli trend sahalarını bozmadı. Oraları korumaya devam ediyor. altmış beş lira altmış kuruş aşağısına düşmedikçe hala bir problem yok. Hatta ki şurası bir ikili dip sahasına doğru dönüşmüş altmış altı liralar. Bu şimdi bir daha altmış dokuz lira yetmiş beş kuruşa doğru gidebilir. Hatta şuralardan eğer bu altmış dokuz yetmiş beşlerde kırılırsa yetmiş üç liraya doğru yol almaya çalışabilir. Bu da böyle. Evet, Türk Hava Yolları üç yüz otuz üç lira hedefimiz vardı. Artık üç yüz otuz üç hedefine geldikten sonraki faslı hani yatırımcının kendisi kendi kararı olarak bırakıyorum. üç yüz üç üzerinde üç yüz otuz üç merkezi yüzde onluk bir avans beklentim vardı. Onu bizi sağ-, sağladı. Allah razı olsun. üç yüz kırk üç liralar falan önemli dirençler bak. üç yüz kırk üç, üç yüz kırk beş önemli dirençler. Gidebilir oralara kadar, oralara kadar. Belki geçmek de isteyebilir ama benim yaptığım potansiyel çalışması üç yüz otuz üç liraları önemli gösteriyordu diye notumuzu düşmüş olalım. Evet, yani veri sonrasında ilk izlenimler bu şekilde. Ee, A B D vadelerine baktığım zaman borsalar cephesi durumdan hoşnut, bir sıkıntısı yok borsalar cephesinin. Kriptolar cephesi e, çok da zaten üzerinde böyle ciddi bir baskı var. E, çok da havalı karşılamadı bu verileri. Altın ve gümüş cephesi ise sadece bu veri akışlarına tabi hareket etseydi çok sert dalgalanmalar da görebilirdik. Bakın piyasanın işlevsel olması ve öyle bir resesyon riski yok da ne güzel derken biraz sanayi emtiyası açısından da biraz daha, daha fazla hareket getirmiş sanayi emtiyasına. Ama şöyle bir bin sekiz yüz on dolarlar üzerine İşte paladyum çıksa biraz kapanış falan gelse iyi buradan bir şeyler olur mu diye bakacağız. Platin iki bin yüz altmış bir dolarlarda, iki bin dolarları şuradaki bin dokuz yüz on altı, iki bin buraları korumak ve iki bin iki yüz elliler üzerine çıksa biraz daha bir şey, hareketler yapar mı diye bakarız o zaman ama hala hani hala ortalamalara kadar tepkiler geliyor. Altın içinde, gümüş içinde tablo bu şekilde. Aralarında en sağlamı yine teknik manada altın görünüyor. Evet, veri sonrası ilk izlenimler. Sağlıcakla kalın. İlerleyen saatlerde inşallah tekrar karşınızda olmaya çalışacağım.